Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar Volkan bir e, video için bir şeyler hazırlamış. Çok korkuyorum. Umarım içerisinde hile yoktur.
Hile yok ama acılar var, kötüler var, iyiler var.
Ay arkadaşlar burada acı biberler, e, cipsler, midye, soğan arkadaşlar bir sürü şey var. Hemen başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bir, iki, üç, taş, kağıt, makas.
iki, üç, taş, kağıt, makas. Evet.
Ben başlıyorum.
Çek ipini.
Hemen şuradan ipini çekeceğim birini. Bakayım dur şunu. Şunu nedense şunu çekmek istedim.
Çek, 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 çek. Aa boş.
Aa, boş geldi.
Ay senin şansına.
İnanamıyorum.
Senin şansına.
İnanamıyorum teyze.
İki tane falan bir boş vardı, o da sana denk geldi ilk sefer. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi bakalım çek.
Lan tek.
İnşallah yan yana değildir Volkan.
Aa, bu ne ya?
Arkadaşlar Volkan'a mayonezli havuç geldi.
Bu ne ya?
Şöyle dokundur ve ye. Arkadaşlar mayonezli havuç bence güzel olur ya. Kötü olmaz diye düşünüyorum. Versene bir tane. Canım çekti.
Bunu çıkartıyorum. Bu gitti.
Evet.
Bu hangisiydi?
Onu.
Şuydu. Değil mi? Hı. Bunu bekle tut.
Tamam.
Hı.
Hemen ben çekiyorum. Şanslı kızım. Sen yaparsın. Şunu istiyorum. Aa, soğan.
Ya.
Ay, soğan geldi.
Sonra çek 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 al onu. Çek çek soğan.
Arkadaşlar soğan geldi. Ya, iğrenç. İğrenç. Volkan bunu nasıl bunu nasıl ayarladın? O kadar karışık duruyor ki. Volkan şöyle bir tane atayım ağzıma ne olur.
Cücüğünü mü yiyeceksin? Hayır.
Ya ama sen az önce küçücük aldın.
Cücüğünü yiyor. Hayır. Nasıl küçük? Aşkım ısırdım bayağı.
Ay midem bulanıyor.
Hayır hayır. Dur bir tane ben seçeyim tamam hadi. Çok da küçük olmasın da. Soğan lan bu, vitamin. İçerisinde A, B, C, D, H bütün vitaminler var.
Ey.
İyi mi?
Çek hadi çek.
Bir boş da bana gelmez mi ya? Şöyle bir tane şuradan çekeceğim. Ne geliyor oğlum? Hepsi geliyor.
Midye mi? Aa, sirke var.
Ya bu git.
Bu gene sirke geldi.
Allah aşkına ya.
Al bakalım şimdi. Hemen bir kapak içiyorsun, tamam mı? Al at ağzına.
Dur ya.
Üf, çok ağır kokuyor.
Üf, aşkım çok, çok ağır kokuyor hakikaten ya.
Enerji veriyor bu.
Nasıl enerji veriyor?
Bu böyle bir sirke. O gün bugündür koşturuyorum, farkında değil misin?
<laughs> Ne oğlum?
Ee, çok korktuğum şey gitti arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Hemen şöyle.
Midem bulandı lan.
Havuç ye, havuç, havuç, havuç. Havuç ye, kendine gel şöyle. Cips at ağzına bir tane. Neyse yeme yeme cipsi şimdi. Ben çekiyorum. Çok mu kötü?
Ay midem çok kötü oldu. Ne odam boş yoksa? Kek geldi.
Kek! Kek geldi bana. Hmm, en sevdiğim, en sevdiğim.
Çok şanslısın.
Hmm. Hmm. Hmm, hangi
Tamam dursun. Bir önemi var mı?
Hı hı. Hı hı. Ya bu arada bu ne ya?
Ne yaptın aşkım?
Ne oluyor ya? Düğüm olmuş bu.
Dur bir dakika. Başka bir şey çıkarttın. Dur. Dur dur bir şey çıkarttın.
Boşu çıkarttı.
O düğüm olmuş düğüm dur.
Hem kek gitti.
E bu ne?
Neyse şansımıza bak. Ha, bu, bu da bitti. Şansımıza bahtımız artık. Şunu şöyle çek, çek de. Hı. Bak bak bak. Orada hemen bir şeyler yap. Aşkım bununla düğüm olacağı çok belli zaten.
Niye?
Karışıklık normal. Normal. Burada boş var. O boşu gözüme kestirdim. Bak boş gitti, boşu çekti.
Aa, vallahi hiç bilmiyorum.
Bilerek yaptı.
Hiç de bilerek yapmadım.
Bilerek yaptım. Dur şunun ucunu düzeltecektim de neyse şuradan ben bir tane çekeyim.
İnşallah acı sana gel. Acı gelmesin de bana.
Şunu. Midye geldi. Iy, kekin üstüne de midye.
Güzel olur, güzel olur.
Bilmiyorum. Sen istersen şurayı tut şöyle. Hı. Midye geldi. Dur ya ne yapıyorsun? Hepsini çıkartıyorsun. Arkadaşlar hemen şuradan bir midye. Şuradan bir midye atıyoruz ağzımıza. Umarım hastanelik olmayız bu kadar çok şeyi karıştırdıktan sonra. Hmm, şöyle de bir limon. Hmm, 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 hmm.
Çok mu güzel?
Bir gün ben de yiyeceğim. Çek bakalım. Ay ben bu videoyu sevdim. Bana hep güzel şeyler geldi.
Ana cips.
Cips.
Ana.
Ay az kalsın cipsler uçuruyordu. Ben yiyemiyorum.
Ben
Soğanlı zaten o, ben yemem. Ben yeterince soğan yedim.
Benim de sirke mirke karıştı baya.
Tamam ben çekeyim mi?
Bak bakalım sana ne gelecek.
Şunu çekeceğim. Ay bu ne ya? Uf.
Limon.
Limon geldi arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Tamam.
Neyse vitaminli şeyler alıyorsun aşkım.
Evet bana güzel şeyler geldi.
Evet.
Acı gelmesin. Artık bitti zaten. Bir acı bir de jelibon kaldı.
Evet son. İnşallah acı sana gelir. Aşkım ısır ısır. Isır. Dur ben sıkayım dur. Aşkım ben yapayım. He? <laughs> Ne, ne oldu? Bir ben deneyeyim. Ver.
Yemde.
Tamam aç ağzını. Aç ağzını ver diyeceğim.
Ya hayır abartma, hayır.
Aşkım ne olur ver deneyeyim. İyi tamam hadi.
Ay ısırdım zaten. Çek bakalım.
Ee, diğer ip nerede?
Bu arada iki tane zaten çekeceksin, onlar birbirine bağlı. Çek. Bak numara yapma Volkan, uğraşıyormuş gibi yapıp.
Tamam dur ya. Yapmıyorum öyle bir şey.
Volkan uğraşıyormuş gibi.
Aşkım iki tane ip var. Başka ip yok.
İki tane zaten. Son iki tane kaldı.
Ha.
Bak.
O zaman şunu çekiyorum.
Çek.
O zaman bunu çekiyorum.
Ha onu attın eline.
<laughs> Hayır istediğimi atmıyorum sana ne?
Hayır ona. Volkan'cığım öyle bir şey yapamazsın, çek.
Volkan'a acı biber geldi. Volkan acıyı hiç sevmez arkadaşlar. Az önce bana sen seçmiştin.
Aşkım ideal, idealini seç.
Ama bir şey söyleyeceğim. Az önce bana soğanı sen seçmedin.
Hı. Tamam seçtim de o çok büyük bak.
Ne?
Şunlar çok büyük. Biraz küçüğünü seç.
Al orta boy.
Hı.
Yandı yandı. Yandı buralar. Bana da jelibon çıktı. Bana da jelibon kaldı çünkü. Ay
Ohohoho. Oh.
kalpli kalpli. Sevgililer günü için aldık kalpli jelibon.
Aşkım ne iyi? Jelibon kesmez ki.
Jelibon. Arkadaşlar jelibon da volkanlık bir şey. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Seval ablanız bugün çok şanslıydı.
Evet hep güzeller gel sana.
Hep çok güzel şeyler bana geldi.
Aa, üfle.
Soğan yedim bayılıyormuşum <laughs> diye. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Hepinizi çok öpüyoruz ve çok seviyoruz. Lütfen istediğiniz videoları yorumlarda yazın, biz de yapmaya çalışalım. Bye.